Ya dağ başı mı burası? Önce kocamı vurdunuz, şimdi evimi basıyorsunuz. Bizde para yok diyorum, olsa veririz. Bırakın gideyim artık.
Bana bak. Tufan gelmeden bir yere gitmek yok. Anladın beni? Otur yerine şimdi.
Tufan gelse de size aynılarını söyleyecek ama.
Vallahi ben anlamam. O parayı almazsam buradan cenazeniz çıkar. Anladın beni?
Ya borç bizim borcumuz değil ki. O Ferda denen yılanın kadını tanımam etmem. Borcu takan o, derdi çeken biz. Ya kadın resmen evimin ortasına kadar geldi. Ocağıma bomba gibi düştü ya.
Nasıl yani? Ferda buraya mı geldi?
Evet. Bunca yıl sonra kocasını göresi gelmiş efendim. O kadın arsız arsız diyorum size. Siz paranızı kaptırmamayı başarsaydınız bunların hiçbirisi başımıza gelmez.
Kes be! Elimdeki silahtan daha çok çalışıyor çenem maşallah.
Siz benim neler çektiğimi biliyor musunuz? O kadın yüzünden benim evliliğim bitme noktasına geldi. Kadın resmen kocamla flört ediyor ya. Evin ortasında böyle bornozla geziyor. Bacaklarını aça aça böyle koltuklarda yatıyor ya.
İbo şunu sustur.
Ama ben Tülay'sam eğer, ben ona pabuç vuran...
Burada mı? Sessiz ol. Yoksa senden başlayacağım. Anladın mı beni? Oh. Başıma sancı girdi yemin ederim ya. Nasıl bir çene var bu karıda ya? Elini indir. İndirdim sana.
Şu dilekçeyi verdik ya, artık boşanmasında bir şey yok.
Bunca senin hatırası, böyle mutlu geçen evliliğimiz falan hepsi yüktü sana öyle mi? Böyle de bir öküzsün yani sen.
Vallahi istediğini söyleyebilirsin Ferda. Artık senden kurtuluyorum. Hiçbir şey umurumda değil.
Beni bırakıp o karıyla evleneceksin ha? E, helal olsun sana. Karıya bak ya. Resmen yuvamızı yıktı bizim.
He, ne yuva ama. Kız nerede ya? Çıktı mı acaba?
Ay ne çıkacak be, heyecanla bekliyordur şimdi. Ama bak ben de Ferda'ysam eğer bunu onun yanına bırakmam, tamam mı? Yani bu dünyada olmazsa ahirette mutlaka onun şeyinde bırakmayacağım peşini. Benim gül gibi yuvam. Ay.
Sessiz ol, içeri geç. Ne oluyor lan? Tülay.
İçeri. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Tamam tamam geldim ben, tamam korkma. Lan indir oğlum şu silahı.
Yok ya, başka? Ferda, ne haber? Görüşemiyoruz.
Aa, ne haber Ati? Görüşemedik evet.
İyidir iyidir de. Sen bu parayı vermeyeceksin galiba. Hep boş muhabbet böyle. Ben bu muhabbeti bitireyim ya da ha.
<laughs> Para yok ki Ati yani. Olsa ben neden kaçayım ki değil mi?
Tamam ulan tamam, ne istiyorsan yapacağım tamam. Tamam şikayetçi falan da olmayacağım yeter ki evimden.
Senet imzalayacaksın Tufan. Bu parayı başka türlü alamam senden herhalde ben.
Tamam tamam ver ne istiyorsan imzalayacağım.
Ver seneti.
İnsanın kocası gibisi yok bak, görüyor musun?
Al. Tamam tamam bırak artık çıkın gidin. Hadi çık git artık yeter.
Hey! Çek lan elini. Yok öyle gitmek. Önce senedin ilk taksitini vereceksin. Yoksa ben buradan gitmem. Hadi.
Dükkana gitmem lazım. Yok burada para.
Ben buradan çıkmadan kimse çıkamaz. O zaman kahveye ara, çırağın getirsin parayı. Değil mi? Parayı getirttir. Hadi.
Aşkım, benim tuvalete gitmem lazım.
İyi sen git. Seninle işimiz yok. Ya da dur dur dur.
Lan oğlum.
Evet. Akıllı ol. İkiniz gideceksiniz.
Ne, nasıl yani?
Ferda gel buraya. Al getir şunu.
Ay ne oluyor be? Ay bırak!
Gel buraya.
Ne oluyor? Bırak! Bırak! Aa, ay kelepçeliyor.
Hayır, ben Tufan...
Tamam sakin ol. Sakin ol Tülay.
Ay!
İhtiyaç molası. İkiniz tuvalete birden gireceksiniz. İkiniz bir arada çıkın. Tamam?
Ya ben yapamam bu işi böyle.
İyi, o zaman siz bilirsiniz. Geçin oturun. Ama bir daha göndermem. Haberiniz olsun. Hadi bakayım. Hadi ihtiyaç molası. Hadi hadi.
Yürü.
Ya boşuna uğraşıyorsun, çıkamayız zaten biz oradan. Yakın tut, yakın. Ya yakın, aç, aç, aç. Ya anlayacaklar şimdi gerizekalı. Bu kadar uzun sürmez ikimizin çişi. Ya sen gerizekalı mısın? Niye bağırarak konuşuyorsun? Ben mi bağırıyorum, sen, sen bağırıyorsun be.
Of, nereden geldi bu bela başıma?
Ha, yavaş. Oh, artık sus.
Dur şimdi şu teli çıkar.
Değil. Ne yapıyorsun be? Ya bak ıslak terlik lazım vuracağım seninle. Sus, sus. Ay, tamam, tamam, tamam ne yapıyorsun ya? Tamam be.
Öyle bön bön bakacağına, boş boş konuşacağına şunu sokmaya çalışsana.
Kelepçe bu. Anahtar olmadan açılmaz. Biz Tufan'la çok kullanırız da oradan biliyorum.
Sen yine kaşınıyorsun bakıyorum. Vallahi senin kafanı tuttuğum gibi şu lavaboyu geçiririm ha.
Tamam be. Ne yapacaksın? Hadi yap. Ne yapacaksın?
Bu iş bitene kadar sus artık.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elim, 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 elim. Elim
Elini birazcık böyle tutarsan olacak.
Buradayım, kendim buradayım. Nasıl geleceğim oraya?
Popomu it.
Acı. Aa, ters dön. Kaçın. Kaçın nasıl iteyim? Ters döndüm ben. Bastır, bastır.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun.
Ay, sen oradan atlayamam.
Nesini atlayamıyorsun ya? elli santim bile değil burası.
Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım.
Sıkışırsın.
Aa, acıyor.
Yemeseydin börekleri.
Acıyor. Yapma, acıyor, acıyor ya, acıyor. Aa!
Koca ya.
Aa! Bir dakika dur. Elim ters döndü be, elim ters döndü.
Aa. Dur bir dakika, dur bir dakika.
Aa! Yavaş çekmesini. Çekme.
Dur, bir dakika dur.
Aa!
Dur, el ele tutuşalım. Tutuşalım, tamam. Öteki elini ver, öteki elini ver. Tamam korkma, korkma, konsantre ol. Konsantre ol. Yapacağız, yapacağız.
Sıkıştım.
Allah'ım ben hayatımda böyle görmedim ya.
Ay geliyorum. Ay geliyorum. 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 Aa! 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 Bacağım kırıldı. Aa! Aa!
Bağırma, öldürecekler bizi, bağırma.
Manyak karı, bacağımı kırdın. Bacağımı kırdın, çok acıyor. Aa!
Sus. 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 Yalvarıyorum bak öldüreceğiz. Hadi, hadi kalk. Hadi, hadi git.
Nasıl kalkayım, nasıl kalkayım? Manyak mısın, sakat mı kalayım? Bacakta.
Kötüye bir şey olmaz.
Ay, kilitlendi, kilitlendi.
Kötüye bir şey olmaz. Hadi.
Yavaş, yavaş. Hadi. Al. Hadi. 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 Aa, aa.
Bağırma ne olur, bağırma ne olur.
Aa, aa, yürüyemiyorum, yürüyemiyorum. Hadi.
Ee, nerede seninkiler?
Alo, ne yapıyorsun içeride? Çıksanıza be hey!
Oğlum içeriden ses yok lan.
Ah, ah, ah. Ya bir yardım falan istesene, komşu yok mu Bağır. Bağır! İmdat! Abuş.
Ne oluyor?
Tülay ablanın sesi bu.
Kocamı alıkoyuyorlar!
Şş, geçin. Sakın bir yere kıpırdamayın. Ben geliyorum, oturun burada.
İmdat! Kocamı alıkoyuyorlar! İmdat! Dur!
Al götür şunları. Sus dedim sana.
Tülay abla!
Yaklaşma! Nereden çıktın lan sen? Bas geri hele!
Fiko! İçeri girin lan!
Ya nereye gidelim abi? Tülay abla.
Bas geri!
Ne oluyor ya?
Aa, ne oluyor be? Hikmet!
Dur polis!
Abi polis!
Kaldır elini! Kaçmayın lan! Filiz yaklaşma, arkama geç.
Hikmet!
Filiz! Kaçmayın lan! Lan bir borcunu yerine
Al ceketini al. İçeri koş.
Yatın aşağı. Kaldır elleri.
Tamam, tamam sakin.
Kaldır ensenin arkasına koy. İyi misiniz? Çök, çök! İn aşağı! Saçma hareket yapma lan.
Ya Fiko! Bacaklarım kırıldı benim. Kiraz gir içeri. Ambulans!
Ya abartıyor ya.
Ne oluyor buna be? Ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Ne oldu?
Abartıyor, abartıyor.
Ambulans çağırın!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.